Eğer bu meditasyon bugün seni bulduysa, ruhun artık çabalamayı bırakmak istiyor. Balık burcu teslimiyetin, sezginin ve görünmeyenin temsilcisidir. Ama bazen bu hassasiyet kaybolmuşluk ve sınırların erimesine dönüşebilir. Şimdi burnundan derin ve yumuşak bir nefes al. Bu nefes başının tepesine kadar yükselsin. Nefesi ağzından ver, kontrolü bırak. Burnundan yumuşak, derin bir nefes al. Bu nefes tepe çakrana kadar yükselsin. Nefesi ağzından verirken kontrolü bırak. Burnundan yumuşak, derin bir nefes al. Bu nefes tepe çakrana kadar yükselsin. Nefesi ağzından verirken kontrolü bırak. Balığın ışığı asılan adam arketipi. Şimdi asılan adam kartını çağır. Bu bir bekleyiş değil. Bakış açısının değişmesidir. Çabalamadan da ilerleyebilirsin. Şimdi kendine sor. Nerede fazlasıyla verdim? Nerede kendimi unuttum? Bu durumun bir su görüntüsüne dönüşmesine izin ver. Bulanık mı, durgun mu? Sadece fark et. Şimdi seni taşıyan bir akarsu hayal et. Bu seni zorlamasın. Sadece taşısın. Bırak seni taşısın. Teslimiyet zayıflık değildir. Teslimiyet güvendir. İlahi zamanlama seninle. Akışta güvendeyim. Sezgilerim beni koruyor. Hayat beni taşıyor. Akışta güvendeyim. Sezgilerim beni koruyor. Hayat beni taşıyor. Akışta güvendeyim. Sezgilerim beni koruyor. Hayat beni taşıyor.
Bu meditasyonu her dinlediğinde zihnin yumuşak, ruhun hafif olacak. Hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça açabilirsin. Eğer bu seri boyunca sana eşlik edebildiysem yorumlara bir balık emojisi bırak.